Merhaba arkadaşlar, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mısır unlu tahinli kek. Diğer adı da babata keki diye geçiyor. Çok harika bir tat. Gerçekten e, bu keki denediğinizde diğer keklerden vazgeçebilirsiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. İlk olarak yumurtalarımızı kabımıza kıralım. Oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Oda sıcaklığında olduğu zaman kekimiz daha çok kabarıyor. Şekerimizi de ilave edelim. İçindeki malzemeleri açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde yazacağım arkadaşlar. Güzelce ne çırpalım. Yumurtamız oda sıcaklığında olduğu için hemen köpük köpük oldu. Rengi döndü, görüyorsunuz. Ben kek yapacağım zaman sabah kalktığımda hemen yumurtamı, sütümü, yoğurdumu hepsini önceden dışarıya alıyorum. Sıvı malzemelerimizi ekleyelim. Bunları güzelce ne çırpıyoruz. Bu kekimin özelliği içinde mısır unu olması. Ve unumuz. Kabartma tozu, vanilyamız. Güzelce ne çırpıyoruz. Kekimizin iç harcı hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece alt üst ayarda yaklaşık otuz beş kırk dakika kontrollü bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Yağlamış olduğum dikdörtgen borcama harcımızı dökelim. Üzerine bolca susam döküyorum. Kavrulmuş susam da olabilir. Sade susam da kullanabilirsiniz. Kekimiz hazır. Pişirelim.
Kekimiz pişti arkadaşlar. Evim buram buram tahin kokuyor. Yumuşacık dokusu harika. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.